Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kurayşiyyül kerim. Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ve kemâ kâl. Değerli gönüldaşlarım, kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım zorlaştırma, kolaylaştır. Allah'ım hayırlısıyla tamamını erdir. Nasıl gidiyor hayat? İyisiniz inşallah, değil mi değerli gönüldaşlarım? Ben değerli gönüldaşlarımın, özellikle de değerli gönüldaşlarımın iyi olduğunu gördükçe hoşuma gidiyor. Ya bir insanın iyiliğinden ben mutlu oluyorum. Hani bazı karamsar insanlar vardır. Mesela dersin ki işte şu arkadaş bayağı zenginleşmiş. Niye zenginleşiyor ki? Biz zenginleşemedik. O niye zenginleşiyor ki? Ya arkadaş Allah nasip etmiş, zenginleşmiş. Yani fakir olsa senden gelip borç istese, bir şeyini sana aldırmaya kalksa daha mı iyi olacak? Değil. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya. Yani fakirliğin şerrinden Allah'a sığınırım buyuruyor. Değil mi? Bu minvalde yani. Dolayısıyla demek ki düzgün bir zenginlik her zaman iyidir. Düzgün bir zenginlik. Helallerle hayata devam eden bir zenginlik. Kendini bozdurmayan bir zenginlik. Yani kendini bozdurmayan bir zengin her zaman iyidir değerli gönüldaşlarım. Böyle şimdi ben onun için insanların güzelleşmesinden hoşuma gider. İnsanların böyle bir şeylerin sahibi olması benim hoşuma gider. Mesela bir arkadaşım geçen bir araba almış, sıfır bir araba almış. Bayağı da lüks bir araba. Geldi yanıma. Hocam dedi ya filanca bu arabayı aldım dedi. Filanca kursa bir koç keselim bu araba için verelim. Dedim aslanım bu kadar milyon vermiş araba almışsın. Bir tane koçla mı olur bu iş? Oğlum dedim öyle şey ya. O kursta kaç kişi okuyor? 40 kişi, 50 kişi okuyor. 50 kişiye bir tane koç 10 kilo et ne yapacak dedim. İki tane şöyle bir koçu devir dedim ya, ne olacak? İki koçu devir dedim. Arkasından da arkasına şöyle dedim bir 10 kilo da pirinç al. Şöyle güzelce bir gidelim oraya, bir pilav üstü yapsınlar, bunu götürelim. Yapsınlar. Hem talebeler yesin hem biz yiyelim. Bir de bir tatlı al üzerine dedim böyle. Onlara dedim en azından bir kişi başı dedim bir 100 lira 200 lira da bir sadaka ver ya, ne olur sanki. Yani birkaç milyonluk arabaya biniyorsun, ne var sanki yani bir 3-5 bin lira harca nedir yani dedim böyle. Bir 10 bin lira harca nedir sanki. Neyse arkadaşım ya hocam dedi sen pahalıya falan dedim. Bırak ne pahalısı hadi.
Deyince neyse beni kırmadı arkadaşımız. Böyle araba almış ya sıfır, gittik. Koç satan yere iki tane koçu aldık, güzelce kestirdik. Arkasından güzelce yüzdürdük. Onların böyle etlerini çıkarttırdık. Getirdik Kur'an kursundaki o arkadaşa, yetkili arkadaşa iki taneyi verdik. Dedik kardeşim bak, yarın Allah nasip ederse öğlen yemeğine bu koçları pişiriyorsunuz. Aha şu pirincimiz, buna da pilav yapıyorsun. İşte bu etlerin suyuyla bir de ne yapıyorsun? Çorba yapıyorsun bize. Et sulu çorba yapıyorsun. İşte al şu 5 kilo patates, bilmem soğanı, ne gerekiyorsa işte artık o zerzavatıyla beraber her şeyini aldık. Ustaya sorduk, ne lazımsa aldık verdik. Böyle. Arkasından da dedik ki bak aha tatlıyı da biz alıp geliyoruz. Ustaya dedik senin yapmana gerek yok, biz alıp geliyoruz. Götürdüm onu böyle bir kaliteli bir tatlıcıya. Öyle dedim oğlum Kur'an kursuna yani ne öyle arabaların arkasında satılan kilogramı 20 lira 50 lira olan tatlıdan mı alacaksın ya? Birkaç milyonluk araba bak Allah sana nasip etmiş. Ne var sanki sen de ikram et dedim böyle. Çok hoşuna gitti adamın. Öyle deyince böyle bir kabardı. Götürdüm onu bir de bir tatlıcıdan şöyle kilosu 400-500 lira olan aldık, oradan da bir 5 kilo 10 kilo da bir tatlı götürdük böyle. Ertesi gün değerli gönüldaşlarım, ertesi gün bakın gittik işte yapılmış yemekler falan sağ olsunlar. Gittik oraya. O öğrencilerle beraber yemeklerimizi yedik. Bir de kalktı şöyle 10 yaşlarında 12 yaşlarında bir çocuk bir de dua etti öğlende. Yemek duası etti. Sonra o öğrencilerin tamamına çıkardı o arkadaşımız 250 lira para verdi. 40 tane öğrenci işte 250 lira verdi. Hocalara biner lira dağıttı falan böyle. İşte görevlilere falan verdi işte orada neyse. Oradan çıktık. Enteresan bir şey bu. Onun için anlatıyorum. Oradan çıktık dışarıya. Hocam dedi tamam senin söylediklerini yaptık. Şimdi bir de benim söylediğim var. Benden beraber geleceksin dedi. Götürdü beni böyle bir semaver çaycısına. Ben Erzurumluyum, çayı severim. Neyse gittik, bir semaver söyledi. Geldi oraya böyle bir 10-15 bardaklık. Hocam dedi ben bu servete nasıl kavuştum bilir misin diye sordu bana. Dedim kardeşim bir anlat ki bileyim. Nereden bilelim biz? Bizim böyle bir servetimiz yok. Bak dedi hocam. Ben her akşam Vakıa suresini okurum. Her sabah Vakıa suresini okurum. Sabah namazından sonra Vakıa suresi, akşam namazından sonra Vakıa suresi okurum. Ve sabah namazından sonra yatmam.
Ben ne zaman ki sabah namazından sonraki uykuyu kaldırdım hayatımdan ve onun yerine çalışmayı koydum. Yani işime gidiyorum, çalışmayı koydum. O günden beri hocam 1'e 5, 1'e 10, 1'e 20, 1'e 50 kazanmaya başladım. O günden sonra. İnanır mısın hocam dedi. İnanır mısın? Öyle bir bereket gelmeye başladı ki, öyle bir bereket gelmeye başladı ki ben bunu bilseydim yaşım 50, 20 yaşında bunu yaparım. Daha yeni işte bu 5-6 senedir, 10 senedir bunu yapmaya başladım. Allah bana yağdırıyor. Sayın hocam diyor. Allah bana yağdırıyor. Allah bana yağdırdığı için de ben ne yapmış oluyorum? Bu sistem içerisinde çalışıyorum. Çalıştıkça da Allah Azze ve Celle bana veriyor. Bana verdikçe de ben de dışarıya vermeye devam ediyorum. Dolayısıyla bu bir döngü olarak bana böyle 1'e 10, 1'e 20, 1'e 100 kazandırmaya başladı. Rabbime hamdolsun dedi. Bakın değerli gönüldaşlarım, sizin de malınızın artmasını istiyorsanız, malınızın, mülkünüzün bereketlenmesini istiyorsanız 1'e 10, 1'e 20, 1'e 30, 1'e 100 artmasını istiyorsanız bakın formülü veriyorum. Bu arkadaşımızın yaşadığı şeyi söylüyorum ben size. Akşam namazı ile yatsı namazı arasında Vakıa suresi okuyacaksınız. Sabah namazından sonra Vakıa suresi okuyacaksınız ve sabah namazından sonra uyumayacaksınız, yatmayacaksınız. Onun yerine öğlende kaylule dediğimiz uyku, işte yarım saat 20 dakika uyuyabilirsiniz. O zaten çok faydalı bir uyku. İnsanların çoğunun onu yapması lazım. Birçok böyle sıcak bölgelerde öğlenleri kaylule diye bir bölüm vardır. 1-2 saat devlet daireleri kapanır ve orada o uyunur. Şimdi değerli gönüldaşlarım, ben de size diyorum ki gelin hep birlikte, bakın gelin hep birlikte malımızı bereketlendirelim. Helal dairesi içerisinde çalışalım. Helalinden kazanalım, helalinden harcayalım. Değerli gönüldaşlarım, Müslüman şunu yapamaz, bunu yapamaz diyorlar. Değil. Değil. Yalan söylüyorlar. Müslüman helal dairesi içerisinde her şeyi yapar. Helal dairesi içerisinde her şeyi yapar. Hiçbir sorun da olmaz. Gelin hep birlikte siz de bu dediğim formülü uygulayın. Malınız bereketlensin. Hepinize şunu net söylüyorum. Bu o arkadaşın yaptığı, tecrübe ettiği bir şeydir. Gelin siz de muhakkak bunu yapın ki kazananlardan olasınız diyorum. Sakın ha hepsini cebe atmaya kalkmayın. Sadakanızı, zekatınızı da vermeyi unutmayın diyorum. Kalın sağlıcakla.